Evet, bildiğiniz üzere geçmişten günümüze kadar oldukça fazla Harry Potter oyunu çıktı ve bunların neredeyse hepsi klasik film oyunlarıydı. Belirli bir hikayenin ve konunun üzerinden ilerleyip filmde yaşanan olayları kendimiz oyun içerisinde tekrardan yaşıyorduk. Bu kadar fazla Harry Potter oyunu, filmi ve kitabı çıkmasına rağmen hepimizin bir şeye daha ihtiyacı vardı. Hogwarts Büyücülük Okulu'nda kendi oluşturduğumuz karakterle öğrencilik yaptığımız bir oyun. Ben dahil Harry Potter filmlerini izleyen ya da direkt o evreni seven insanlar genellikle içerisinde hep kendisine şu soruyu sormuştur. Acaba ben bu okulda okusam, büyücülük yapsam falan nasıl olurdu ya? Bu sorunun cevabını Avalanche Software Hogwarts Legacy ile birlikte vermişti. Fakat bir takım oyuncular bu oyunu severken bir diğer oyuncu grubu da pek hoşnut kalmamıştı. Çünkü açık konuşayım, potansiyelin oldukça altında kalan inanılmaz seviyede iyi denilebilecek bir oyun ortada yoktu. Açık dünya fena olmayan bir RPG oyunuydu fakat hepsinin dışında şöyle bir eksikliği vardı. Koskocaman bir Hogwarts oyunu yapılıyor ve içerisinde belki de evrenin en önemli unsurlarından birisi olan Quidditch yer almıyor. Ve bu oyunun açılış sahnesinde falan da komik bir şekilde belirtiliyor. Profesör Black Hogwarts Legacy'nin açılışında bildiğiniz Quidditch bu sene iptal edildi diyor ve bu şekilde de oyunda Quidditch'in olmadığını anlıyorsunuz. Tabi yersen. Adamlar muhtemelen ya cidden bu modu geliştirecek ekstra bir zaman bulamadılar ya da Warner Bros'un bu Quidditch modunu ayrı bir oyun olarak satma fikri olabilirdi. Sizce hangisi? Yani cevabı duyuyor gibiyim. Hogwarts Legacy'nin çıkışından sonra çok şaşırtıcı bir şekilde Harry Potter Quidditch Champions duyuruldu. Evet, ne kadar ilginç değil mi? Neyse, gömüyor gibi gözükmek istemiyorum ama baştan söyleyeyim, bu modun Hogwarts Legacy'de olmayıp bu şekilde ayrı bir oyun olarak satılıp edilmesinin tek sebebi Warner Bros. Ki Warner Bros'un özellikle oyun sektöründe ne kadar kötü bir strateji izlediğini falan hepimiz biliyoruz. Şimdi oyuna gelirsek. Harry Potter Quidditch Champions temel olarak Harry Potter evreninde yer alan Quidditch adlı sporun oyun olarak önümüze sunulmuş hali diyebilirim. Aslında bir nevi 2003 yılında çıkan Harry Potter Quidditch World Cup'ın bir remake'i gibi bir şey. Peki Quidditch ne diye soracak olursanız da şöyle kısaca özetleyeyim. Quidditch 7'şer kişilik iki takımın süpürgeler üzerinde uçarak oynadığı bir spor aslında. Oyunda 6 kişi ama. Futbola benzer bir şekilde takımlarda kaleci, forvetler ve özel görevli oyuncular bulunuyor. Oyunun temel amacı ise Quaffle adı verilen topu rakip takımın 3 farklı yükseklikteki halkalarından birine geçirerek puan kazanmak diyebilirim. Tamamen bu. Oyuncu görevlerinden birazcık bahsetmem gerekirse de kaleci rakip takımın Quaffle'ı halkalardan geçirmesini engellemekle sorumlu. Yani bildiğiniz kaleyi koruyor. Chaser'lar Quaffle'ı kontrol eden ve gol atmaya çalışan oyuncular. Tıpkı orta saha forvet gibi iş görüyorlar. Beater, Bludger adı verilen rakip oyuncuları düşürmeyi amaçlayan topları kontrol ediyor ve bu şekilde rakipleri yere düşürebiliyor. Ve son olarak Seeker ise Golden Snitch adlı kanatlı küçük bir topu yakalayarak oyunu bitiren ve büyük puan kazandıran oyuncu olarak yer alıyor. Olay tamamen bu. Ortada tıpkı bir futbol maçı gibi iki takım birden kapışıyorlar. Videonun kapak resminden de anlayacağınız üzere ben şahsen bu kadar fazla <laughs> eğleneceğimi falan düşünmüyordum. Çok ciddiyim. Adamlar cidden güzel bir iş yapmışlar ve oynaması harbiden eğlenceli. Oyunu açarken ilk önce karakter oluşturuyorsunuz ve oyun size bir tane özelleştirilebilir takım sunuyor. Kendi karakterinizi özelleştirdikten sonra ekstra olarak takımınızda bulunan oyuncuların her şeyini saçından tutun gözlüğüne kadar kafanıza göre özelleştirebiliyorsunuz. Ve cidden fazla özelleştirme seçeneği var. Ekstra olarak bana oyunun inceleme kodu geldiğinden ötürü hesapta bir miktar oyun içi para olduğunu gördüm ve hemen oyunun mağazasına bir göz attım. Tıpkı Fortnite'ta falan olduğu gibi bu oyunun da kendine has güncellenen kostüm falan satılan bir mağazası var. Ve burada güzeller güzeli Hermione'ye denk gelip onu hemen aldım.
Ve takım arkadaşım yaptım. Hatta bir noktada kendim bile Hermione'yi kullanarak oyunu oynadım. Bu tarz Harry Potter filmlerinden tanıdığımız karakterler oyun içerisinde kostüm olarak satılıyor. Tabi hepsi de parayla satılmıyor. Oyunun kariyer sistemi var ve oyun içerisinde maç yaptıkça seviye atlıyorsunuz. Bu şekilde de çeşitli özelleştirmeleri ve karakterleri açabiliyorsunuz. Bunun dışında Battle Pass tarzı bir sistem var ve bu sistemin klasik her Battle Pass'te olduğu gibi seviyeleri var. Haftalık ve günlük çeşitli görevleri tamamlayarak gene kariyer ilerlemesinde olduğu gibi çeşitli objeler, sevinçler, kıyafetler falan kazanabiliyorsunuz. Tabi bunların hepsini oyunu oynayarak, yani maç yaparak gerçekleştirmeniz gerekiyor. İster tek kişilik turnuvalarda kapışıyorsunuz, isterseniz de arkadaşlarınızla birlikte ya da diğer rakiplerle birlikte farklı bir takıma girerek maç yapabiliyorsunuz. Ben şimdilik tek kişilik turnuva modunda birkaç saat geçirdim ve oyunu ciddi anlamda iyi kavradım ve oynadığım her dakika içerisinde oyundan daha fazla keyif almaya başladım. Oynanış tarafı harbiden çok iyi ve oyuncuyu sinir etmeyecek bir şekilde tasarlanmış. Ben de ona şaşırdım. Yani böyle bir oyun uzaktan baktığında beni sinir edecek gibi geliyordu. Fakat oynayınca hiç böyle bir şey olmadı. Süpürgenizle uçup etrafa pas atıp rakiplerinizden top çalıp o topu böyle hızlı hızlı götürüp fırlatıp gol atmak, birden oyun içerisinde farklı oyuncuya geçip kalecilik yapmak, onun dışında Golden Snitch ortaya çıktığında Chaser ile topu kovalamak, Beater ile rakiplerinizi indirmek falan, yani hepsi acayip keyifli. Hele ki böyle 2-3 arkadaşınızla birlikte tıpkı Pro Clubs oynar gibi oynarsanız hayvan gibi keyif alırsınız. Oyun şu anda PlayStation Plus üyelerine ücretsiz bir şekilde sunuldu. PC'de 1000 lira, Xbox tarafında 1000 lira. Videoyu kapamadan söyleyeyim, bu oyun asla ama asla 1000 lira falan etmez ki PlayStation Plus'a ilk günden geldiyse 1-2 aya Warner Bros. Milletten laf yememek için oyunu Game Pass'e de getirecektir. O yüzden bekleyin, şimdi almayın. Eğer PlayStation kullanıcısıysanız da keyfini çıkarın diyebilirim. Şimdilik benden bu kadar. Çok çok da uzun bir video olmadı. Kısa bir inceleme videosu olsun istedim. Çünkü anlatılacak hiçbir şey yok oyun hakkında. Neyse, sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.